Bir şey bileceğiz burada.
Patlayan tekerleği göster babana.
Kilitli. Baba.
Heh. Göster oğlum.
Baba.
Göster oğlum.
Bak burada küçük yapacak mı? Küçük.
Romorku mu var traktörün? Nerede traktörün romorku?
Burada.
Evet, romorku var. Burası neresi?
Ah, nereden gördüm?
Nerede kertenkele?
Şişenin arasına içine kaçmış.
Yakalasana.
Doğru. Sinek. Hadi.
He.
Ay bız bız. Ay bız bız. Değil mi?
Evet.
Bak. Tak.
Kuzey. Burası neresi?
Bak kırmızı ışığı var.
Burası neresi?
Bak kırmızı ışığı.
Evet, kırmızı ışığı var. Evet, traktörün kırmızı ışığı var.
Bak.
Burası neresi?
O ne ışığı?
Burası Gönen Parkı.
Bak şimdi. Bu yağlı şubu alın. Yağ şubu alınca yağ koyuyor sonra. Açık mı? Göster bana.
Neyi göstereyim?
Göster.
Göstermeyeceğim.
Bak. Ya. Ya. Kilise. Bak. Bir dakika. Bak geldi bak kapısına. Bak. Bak.
Açılmıyor.
Ben de eleyeyim mi?
Sen de mi elleyeceksin? Sen elleme, boş ver, açılmıyor.
Hı?
Elin ıslanacak. Bak orada ne var? Oraya gidelim bakalım, ne var orada? Hadi yürü bakalım oraya doğru.
Oy. Baba. Gel bak.
Baba, baba. Baba, yüz arabaya binilir mi?
Onlar şimdi çalışmıyormuş ama. Baksan çalışmıyorlar. Onlar yarış arabası değil, onlar çarpışan araba. Çarpışan araba onlar. Çarpışan oto.
Kullanacağım.
Nasıl kullanacağım? Bin bakalım bir tane.
Bak, değil mi?
Bin bakalım bir tanesine.
Bu kart arabası.
Ee,
Çarpışan araba değil ama. Değil mi?
bin bakalım. Bin.
Para ver bana. Para. Para.
Parayı nereye yapacaksın?
Ver.
Tamam, ne yapacağım parayı?
Buraya atacağım.
Hı? Al.
Ver bak.
Al bakalım.
Hı. Hadi.
Al bakalım. Hadi bakalım.
Hadi. Atılmış bir şey. Atılmış bir şey nerede? Nerede atılmış bir şey?
Nerede?
Yok. Bunlara bakalım.
Bunlara bakalım. Düşme, dikkatli çık. Sakın düşme. Sakın düşme.
Buna binelim mi?
Hı? Ona mı bineceksin?
Buna bineceğim.
Bin hadi ona.
Buna.
Bin.
Para ver.
Parayı ne yaptın? Paranı, verdin parayı ne yaptın?
Bu yapacağım.
Hı?
Buraya.
Parayı ne yaptın?
Ben
Var mı bakalım başka para? Bakalım var mı para? Bakıyorum çantama şu anda para bakıyorum sana.
şişti. Ben
Tamam. Heh. Ne oldu?
Basamıyor. Şişmiyor.
Çalışmıyor bunlar, bozulmuş. Bunlar bozulmuş, çalışmıyor bunlar. Gidelim mi buradan?
Şişmiyor.
Çalışmıyor bunlar. Bozulmuş. Bozulmuş, bozulmuş. O da bozulmuş.
Ah! Bu ne? Büyük büyük. Motor nerede ya? Motor nerede?
Al. Al jeton.
Nerede götürdü? Nerede?
Nerede? Bozulmuş oğlum bunlar. Çalışmıyor. Gidelim hadi. Kış gelmiş, bunlar bozulmuş. Gidelim. Kendi arabamıza binelim hadi. Başka daha güzel bir yere götüreceğim seni ama. Hadi gel. Hadi gel, hadi gel gidelim.
Ah? Ah?
Tamam hadi in.
Bilmeyeceğim.
Neden?
Düt.
Sesledik.
Başka ne var? Başka ne var burada?
Ah, o. Ah, baba araba gördüm. Mavi araba. Binelim mi?
İnelim mi? Dikkat et, düşme. Dikkatli ol.
Bu ne binelim mi? Bu daha güzelmiş.
Bin hadi bakalım.
Binemiyorum.
Neden binemiyorsun?
Kaldır bile vuruyor.
Nasıl kaldırayım seni oraya?
Kaldır.
Bin kendin bin. Hı?
Bu ne?
Burası ne? Hii, onlar çok tehlikeli. Gel, elektrik çarpar. Gel, onlar jeneratör, elektrik çarpar gel. Jeneratör onlar, gel.
İki.
Elektrik çarpar oradan.
O iki kişi. Gelmiş mi?